Gaziantep'te etkili olan kar yağışı ilginç görüntülere sahne oldu. İslahiye ve Nizip ilçesinde esnaf müşteri gelmeyince kardan adamları müşterileri yaptı. Nizip ilçesinde ise bir kuyumcu kar yağışı nedeniyle müşteri gelmeyince iş yerinin önüne yaptığı kardan gelini altınlarla süsledi.
Az da geri.
Hasan.
Tamam. Abi.
Bu yoğun kar dolayısıyla işler durgun haliyle çıraklık eğitimine gelen Yusuf ustamız, Yusuf öğrencimiz şu anda eğitimini kendi patenti olan kardan adamın üzerinde geliştiriyor dersini. Eğitimini şu an ondan alıyor. Nasıl gidiyor Yusuf Usta?
Usta işlerin durgun olmasıyla böyle bir şey yaptı.
Evet. Düşündük. Kardan adamımızı yaptık.
Hem dedik eğleniriz dedik hem de işimiz olur dedik.
Evet.
Oğlum video çekiyor.
Ömer Usta, sen ne diyorsun? Evet. Eğitimini çok nezih bir müşteride yapıyor Ömer Usta.